Bu bir tanıtım videosu olacak. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben Max dersi veriyorum. iki bin on altı yılından beri ders veriyorum. Bu arada Instagram hesabım Mimar Feyza alt çizgi. Zaten şurada da gözüküyor. Buradan takip edip bilgi alabilirsiniz. Bu videomda şunları söyleyeceğim. üç adet eğitim setim bulunuyor. Bunlardan bir tanesi detaylı Corona render ayarları eğitim seti. Gerçekten bu eğitim seti için ben almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben kimsenin bu kadar detaylı bir video çektiğini düşünmüyorum render ayarlarıyla ilgili. Ve fiyatını da çok ucuz tuttum. Ücreti beş yüz T L. Instagram'dan bana eğer D M'den mail adresinizi atarsanız incelemeniz için birinci videoyu ücretsiz olarak gönderiyorum. Video on iki tane videodan oluşuyor. Eğitim setimiz on iki adet videodan oluşuyor. Toplam süresi de bir saat on dakika sürüyor. Böyle bir eğitim setimiz mevcut. Sadece render ayarlarını kapsıyor. Herhangi bir kome-, ka-, korona kamera, ışık, malzeme bunları kapsamıyor. Böyle bir eğitim seti var. İncelemek isteyen, almak isteyen Instagram'dan bana ulaşabilir. Instagram hesabım da burada yazıyor. Bir sonraki eğitim setim iç mekan, mutfak tasarımı. Bu şekilde renderlar aldım. Siz de bu şekilde renderlar alacaksınız. Sizinle ben objeleri, AutoCAD çizimini burada da yazıyor. Malzemeleri, final renderlarını, ışık modellerini hepsini eğitim setinin içinde paylaşmış olacağım. Aynı renderları sizler de alabilirsiniz. Zaten, e, alıp alan, bu eğitim setini alan arkadaşlar bana atıyorlar. Instagram'da da paylaşıyorum, e, yapmış oldukları renderları. O şekilde bana ulaşabilirsiniz. Yine aynı hesaptan D M yoluyla mail adresinizi verirseniz size birinci videoyu gönderirim. O şekilde inceleyebilirsiniz. Ücreti beş yüz T L. Bu videomuz, şey, eğitim setimiz sekiz adet video, videodan oluşuyor ve bir saat otuz beş dakikalık süresi bulunuyor. İç mekan render seti de bu şekilde mutfak modelleme eğitim seti diye geçiyor. Bir sonraki de dış mekan villa projesi. Bunda da yine objeleri, AutoCAD çizimini, malzemeleri, final render ayarları, şey, final renderların ışık modellerini hepsini eğitim setinin içinde paylaşıyorum. yirmi üç adet videodan oluşuyor. üç saat on yedi dakika toplam video süresi. Ücreti bunun yedi yüz T L. Yine incelemek isteyenlere birinci videoyu gönderirim. D M'den bana mail adresinizi göndermeniz yeterli. Mail adresim, şey, Instagram adresim Mimar Feyza alt çizgi diye geçiyor. üç adet bu şekilde eğitim setim bulunuyor. Zaten Instagram'da da post olarak da paylaştım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Videoların hepsini, birinci videoları, bütün eğitim setinin birinci videolarını sizlere mail olarak atabilirim. En çok tavsiye ettiğimde detaylı Corona render ayarları eğitim setini almanız olur. Diğerleri de yine uğraşılmış eğitim setleri. Böyle bir bilgilendirme amaçlı video çekmek istedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.